Oo, bu ne ya? Gömü buldunuz lan.
Kral gene veresiye açtı baba. Takıma giriyorum dedim. Hocayla konuştum dedim. Paranın kokusunu alır almaz ne alırsanız alın dükkan sizin de derim.
Yumurtaları da Ümmühan getirdi sağ olsun. Yesin oğlan dedi.
Maşallah. Bir batımda kaç yumurta veriyor acaba bu tavuklar?
Sahaya çıkacağız. Bir güzel beslenelim. Doğru mu? Değil mi baba?
Oh Allah'ıma bir şükürler olsun bugünleri de gördük. Nasıl bir oğlan doğurmuşum sana görüyorsun değil mi Recep? E hadi soğutma buyur.
Ekmeği sen kopar baba. Seversin baş ekmeği. Bak tazecik.
Nasıl olacak şimdi? Hoca kaç para verecek? Bak öyle iki kuruş para verirse topu mopu unutar, ben sana söyleyeyim.
Baba şunun şurasını 200 senecik. Lisans alayım para yağacak. Sıkacağız dişimizi artık.
Rapor alacağım doktordan baba. 15 gündür okula gitmiyorum ya. Öyle elimi kolumu sallayarak gidemem. Rapor isterler.
Gitmeyi verirsen de.
Olmaz baba. Müdür dakikasını Necati Hoca'ya söyler. Bak ben kulübe gireyim, kendime bir yer edineyim. Bunu da okuldan alırız gider bir yerde çalışır işte.
Sana mı soracağım lan? He? Sana mı soracağım lan? Attıracaksın kendini okuldan Narin Hanım. Uyanıklık yapmayacaksın, anladın mı? Sıfır alacaksın, bir alacaksın, sınıfta kalacaksın, kendini okuldan attıracaksın. Eğer sen bak bir daha ders çalış, bu parmaklarını kıtır kıtır kırarım senin. Anladın mı?
Merhaba öğretmenim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tamam, hadi bakalım iyi dersler sana.
Evet. Noktalı virgül. Noktalı virgül nerelerde kullanılır? Kim söyleyecek? Evet Narin.
Noktalı virgül ama fakat gibi bağlaçlardan önce kullanılır öğretmenim.
Başka? Sema, kızım kıkırdayacağına sen söyle bakalım.
O daha virgülün ne olduğunu bilmiyor ki öğretmenim. Nasıl söylesin?
Narin. Evet Sema, seni dinliyorum.
Sema soru işareti gibi bakıyor öğretmenim.
Çocuklar, noktalı virgül sıralı cümlelerin arkasında da kullanılıyor, değil mi?
Nasıl Hikmet Başkanım? Dediğim kadar var değil mi?
Çocuk iyi hocam. Babası beş para etmez biridir yalnız. Herkes bilir ne bir herif olduğunu. Bela olmasın. Uzun yola çıkacağız oğlanla.
Siz merak etmeyin, onu ben hallederim.
İyi. Alalım oğlanı. Birkaç sene izleyelim bakalım ne çıkacak. Huyu suyu uygunsa, başarılı da olursa alırız takıma.
Tamam.
İyi günler. İyi günler hocam. Kolay gelsin.
İyi günler başkanım. Sağ olun.
Babür.
Buyurun Hikmet Bey.
Çiftliğe gidiyoruz. Arabayı kapıya getirsin Nuri.
Emredersiniz.
Hocam bu ne ya? Çocuk nalburda bunun iki katını kazanıyordu ya.
Recep kes. Ben nalburdan ne aldığını biliyorum. Taslamam bu kadar alıyormuş.
Vallahi billahi yalan hocam ya.
Recep. Kulübün elinden gelen bu. İşine geliyorsa. Hem çocuğu olimpiyatlara yollamayacağız ki. Çocuk burada 2-3 sene çalışacak, çabalayacak. Becerirse takıma alacağız.
İnşallah hocam. Yani çocuğun geleceği mevzu bahis olmasa yemin ediyorum para hayatta olmazdı.
Recep! Uzatma. Kızı okula gönderdin mi?
Gönderdik. Gidiyor hocam da sayenizde kuaförden aldığı paradan da olduk yani.
Bana bak. Eli ayağı tutan aslan gibi adamsın. Elinden her iş gelir. Ben de sana bir iş ayarlarım. Evin bakımı bu iki küçük çocuğa mı kaldı ha?
Ne alakası var hocam ya? Allah Allah, iş var da sanki biz çalışmıyoruz ya.
Sen şoförlük biliyor musun?
Yani bilirim.
Tamam. Bu kasabada beni severler. Nazım'ın geçtiği insanlar var. Alo. Ahmet oğlum nasılsın? Ben Necati Hoca, kulüpten. Sağ olasın. Senin depoda bir şoförlük işi vardı. Hala boş değil mi? İyi. Ona kimseyi alma. Ben sana birini yollayacağım. Recep. O işe başlar. Sağ olasın oğlum.
Nasıldım hocam? Başkan beğendi mi beni?
İyi. Fena değildin. Bana bak. Sabah erkenden buraya geleceksin. Antrenmanları aksatmayacaksın. Al bakalım. Bu forman. Ayağında 41 de herhalde.
40 hocam.
Recep, sen de kasabada Camgöz Ahmet'in depoya uğra. Kırmaz beni. Seni hemen işe başlatacak. Hadi hayırlı olsun.
Eyvallah hocam, sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun. Gel oğlum.
Ne oldu baba? Hoca iş mi buldu yoksa sana?
Hı hı, İş buldum. Mutlu musun ha? Mutlu musun lan? Olmadık işler açtınız başıma. Neymiş efendim? Sen futbol oynayacaksın. Narin Hanım okula gidecek. Bunların bana ne faydası var? Bir faydası var mı? Yok. Bir de hiç her şey bitti anasını sabahtan akşama kadar kamyon tepelerinin milletin ağız kokusunu çekeceğim. Böyle bir şey yok. Anladın mı? Bak. Dilenci gibi 2 kuruş para verdi bana. Eve para getireceksin aslanım. Bu kadar basit.
Ya baba, sabahtan akşama kadar antrenman var. Nasıl para getireyim?
Doğru söylüyorsun. Bundan sonra yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.